Eşimi kaybettim veya annemi babamı kaybettim, yetim aylığı alıyorum. TOKİ'den ev alırken bana bir öncelik tanınır mı? Bu gerçekten çok hassas ve önemli bir soru. İnsanlar doğal olarak yaşadıkları bu zorlu durumda devletin onlara bir pozitif ayrımcılık yapmasını bekliyor. Ancak TOKİ'nin bu konudaki politikası çok spesifik ve ne yazık ki herkesi kapsamıyor. TOKİ'nin cevabı şu: hayır, maalesef tüm dul ve yetim vatandaşları için genel bir ayrıcalık veya özel bir kontenjan bulunmuyor. TOKİ'nin sosyal konut projelerinde kontenjan ayırdığı gruplar bellidir. Engelli vatandaşlarımız, emeklilerimiz ve işte burası önemli, şehit aileleri, harp ve vazife malulleriyle dul ve yetimleri. Yani eğer bu ayrıcalık kategorisinden bahsediyorsak bu sadece ve sadece vatan görevi sırasında şehit düşmüş kişilerin eş ve çocuklarını kapsıyor. Onlar için özel bir kategori açılır ve bu en öncelikli kategorilerden biridir. Eğer bu özel kategoriye girmiyorsanız, yani eşinizi bir hastalıktan veya normal bir kazadan dolayı kaybettiyseniz veya anne babanızın vefatı nedeniyle yetim aylığı alıyorsanız, toki başvurularında diğer alıcılar kategorisinden, yani genel kategoriden başvuru yapmak zorundasınız. Bu durum kulağa biraz adaletsiz gelebilir, anlıyorum. Benim de desteğe ihtiyacım var demeniz çok doğal. Ancak sistem bu şekilde işliyor. Size tavsiyem şu: eğer bu durumdaysanız moralinizi bozmayın. Evet, özel bir kontenjanınız yok ama bu ev alamayacağınız anlamına gelmiyor. Genel başvuru kategorisindeki şartları, gelir şartı, ikamet şartı ve üzerine ev olmaması şartı gibi sağlıyorsanız şansınız herkes kadardır. Kurallara yine de katılabilirsiniz. Burada önemli olan bana özel bir hak tanınacak beklentisiyle hareket edip sonrasında hayal kırıklığına uğramamak. Durumu net olarak bilmek, en azından neyle karşılaşacağınızı bilmek demektir. Şehit aileleri dışındaki dul ve yetim vatandaşlarımız diğer tüm vatandaşlarla aynı şartlarda diğeri kategorisinden kuraya katılıyorlar. Bunu bilerek başvurunuzu yapmanız en doğrusu olacaktır.